Her gördüğümüz metalle kaplanmış veya güneş kırıcı konmuş bina e, yeşil bina değil.
Exactly as well on the sustainability part.
Doğayla uyumlu yapılaşma bizim için bir ölüm kalım meselesi.
Sosyal sürdürülebilirlik epeyce devalüe olmuş bir kavram dünyada. Neoliberalizmin biraz kapı dışarı ettiği bir kavram.
This boulevard is not sustainable.
Pavyonlar bir ağacın işlevini üstlenecek şekilde tasarlandılar. Yaz aylarında kırk dereceye çıkan ısıyı on yedi derecede tutuyorlar. Altında gölgelikler oluşuyor ve üstelik doğal yollardan nem üretebiliyorlar.
It is not sustainable.
Mimari için e, çevre ve enerji konuları her zaman önde gelen konulardır.
Yapıların enerji tüketimi belirli bir seviyenin mutlaka altında olmalı. Ama mimarileri de illaki iyi olmalı.
Kışın çoğu kere güneş olsun yeterli, çok soğuk olursa olsun önemli değil. İçeride rahatlıkla sobayı yakmadan barınabiliyorsunuz.
I'm very enthusiastic.
Avrupa Birliği ile beraber çalışma fikrinden büyük heyecan duyuyorum. Çünkü bu ortaklık bizim zincirlerimizi kırmamıza vesile oluyor.
Küresel ısınma, tükenen kaynaklar, petrol savaşları ve alternatif enerji arayışları. İşte geleceğimizi ilgilendiren bu başlıkların tam ortasında duruyor yeşil mimari. Üstelik diğer alanlardan daha öncelikli bir yerde. Çünkü örneğin inşaat molozları dünyadaki tüm katı atıkların yüzde ellisi kadar yer tutuyor. Ya da sadece aydınlanmak için harcadığımız enerji, apartmanımızdaki diğer enerji ihtiyacının yüzde kırkına denk geliyor. Yani yapılı çevre, dünyadaki enerji tüketiminin en öncelikli nedenlerinden biri. Ve bu nedenle çevre dostu, yeşil, sürdürülebilir, adına ne dersek diyelim, böyle bir bakış açısını hayatın merkezine yerleştirmemiz gerekiyor. Peki çevre dostu tasarım sadece yapılarda enerji tasarrufu yapmak anlamına mı geliyor? Sarmaşıklarla sarılı bir bina yeşil mimari sayılabilir mi? yüzde yüz enerji sakınımlı binalar yapmak mümkün mü? Yeşil bina akıllı bina mıdır?
Bazıları yeşil mimarlığı sadece çevrecilik yönüyle ele alıyor. Yani çevreye zarar vermeyen mimari yönüyle ele alıyor. Bazıları yalnızca geri dönüştürülebilir malzeme açısından ele alıyor. Bazıları yalnızca enerji tasarrufu açısından ele alıyor. Bizim anlayışımıza göre yeşil mimarlık bunların bütünü. Yani hem çevreye zarar vermeyecek, hem enerji tasarrufunu sağlayacak, hem de geri dönüştürülebilir doğal malzemelerle üretim yapacak. Enerjiyi sadece tasarruf etmek yeterli değil, aslında enerjiye gereksinim duymayacak yapıyı üretebilmek marifet. Ee, özel e, yalıtım, ısı yalıtım sistemleriyle veya doğal havalandırma, doğal aydınlatma gibi mimarinin e, içinde bulunan bir takım unsurlarla enerji kullanımını en aza indirgemek marifet.
Şimdi sürdürülebilirlik konusu dünyada hem bizim mimarlık çevrelerinde hem de bizim dışımızdaki çevrelerde çok kullanılan bir sözcük, sustainability. Bu kadar çok kullanıldığı için de aslında biraz anlamını yitirmiş bir sözcük. Herkes bunu kullanıyor ama e, hani biraz ezbere kullanıyor ve ne anlama geldiği gittikçe kayboluyor. Bence bu kavrama yeniden sahip çıkmak gerekiyor iki açıdan. Birincisi ekonomik sürdürülebilirlik, ikincisi sosyal sürdürülebilirlik, üçüncüsü de aslında fiziki sürdürülebilirlik. Şimdi ekonomik sürdürülebilirlik bu dünyanın hesabını çok yaptığı bir şey. Herkes, yani kısaca söylersek para hesabını herkes yapıyor. Ama sosyal sürdürülebilirlik epeyce devalüe olmuş bir kavram dünyada. Neoliberalizmin biraz kapı dışarı ettiği bir kavram. Ekonomik sürdürülebilirlik sağlandığı ölçüde e, onun sosyal bedeline bakmama gibi bir şeyleri olabiliyor e, genelde. Avrupa bu konuda, Avrupa kentlerini ayırmak gerekiyor. Kıta e, şeyi Britanya adasını ayırıyorum. Britanya adasının, Londra'nın bu konudaki hassasiyetinin çok düşük olduğunu biliyorum. Ama Avrupa kentleri Barcelona, e, Hamburg gibi, özellikle de Amsterdam para hesabını yaparken e, sosyal olarak zaafa uğrayacak kesimleri de gözden çıkarmamak, o denklemin içinde bu e, ekonomik hesabın içine sosyal hesabı da katmak çok önemli ve Avrupa kentlerinin şu anda bunu, Batı Avrupa kentlerinin dünyada en iyi yapan coğrafya olduğunu düşünüyorum. Amerika ve Britanya'nın bu konuda epeyce yenilenmeye ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum.
Batı Avrupa ülkeleri çevre dostu uygulamalar konusunda çok önemli mesafeler kaydetti. Örnek projeler aracılığıyla kamuoyundaki bilinci geliştirme konusuna da özen gösteriliyor. Madrid Belediyesi'nin ses getiren bir yarışmayla projelendirdiği Eko Bulvar uygulaması bu açıdan önemli uluslararası örneklerden biri.
Sustainability of the not only with um, buildings, buildings, but uh, we have a strategy we call um,
Biz Madrid Belediyesi'nin yeni konut alanlarını geliştirmekle görevli bir birimiz. Yeni yerleşimleri planlarken Eko-strateji adını verdiğimiz bir stratejiyle hareket ediyoruz. Yaptığımız konutların tasarruflu enerji kullanmalarını, geri dönüşümü olan sürdürülebilir malzemelerle inşa edilmelerini sağlıyoruz.
um, eco strategy. And in this, uh, we work in three different levels. First, in uh, beautification level, we make sustainability buildings.
Konutların yanı sıra sokaklar ve parklar da aynı yaklaşımla projelendiriliyor.
Then we work in a street level, in urbanism.
Örneğin Eko Bulvar dediğimiz bir projemiz var. Aslında sadece ağaçlar dikip pergolalar yaparak da düzenleyebilirdik ama daha farklı ve çevre dostu mesajlar veren bir yer yapmak istedik.
Mm? And the third level is in a park. It's Parque de la Gavia. It's a very uh, good project in sustain, uh, sustainability project from the Japanese architect Toyo Ito.
Yeni malzeme ve teknolojileri kullanarak sürdürülebilir bir örnek gerçekleştirmeyi planlıyorduk.
Mm? And uh, in the,
Bir yarışma açtık. Yarışmayı çok genç bir mimar ekip kazandı.
yes, all, all these three projects in these three different levels are in the Vallecas Quarter.
Küçük bir bütçeyle inşa edilebilecek akıllı ve çok ilginç bir tasarımları vardı. Bulvarın üstünde bizim hava ağacı adını verdiğimiz üç tane pavyon tasarladılar.
Mm? In the southeast from Madrid. It's a new quarter, and a very interesting uh, project is uh, the Eco Boulevard.
Pavyonlar bir ağacın işlevini üstlenecek şekilde tasarlandılar. Yaz aylarında kırk dereceye çıkan ısıyı on yedi derecede tutuyorlar.
This is a new kind of making city.
Altında gölgelikler oluşuyor ve üstelik doğal yollardan nem üretebiliyorlar.
Uh, in the, in the um, Vallecas Quarter, uh, the E M B S, we, we make there a lot of social housing buildings.
Madrid'in sıcak ve kuru havası için bunlar çok önemli özellikler. Ayrıca bütün bu işleri güneşten ürettikleri enerjiyle yapıyor ve enerji fazlasını şehir şebekesine satarak para da kazandırıyorlar.
And we thought we must do something with the, with this boulevard. The boulevard exists.
Hava ağaçları bölgede yaşayanlara da çekici geldi.
And we thought five years ago, in the tenth last year, we built a direction is called, uh, Residential Innovation Projects, in which we work with, uh,
Pek çok insan artık bu ağaçların altında buluşuyor. Bu bulvar çocuklara da çok şey öğretti. Her yeri dönüştürülmüş malzemelerle inşa edildiği için sürdürülebilirlik diye duydukları şeyin ne işlere yarayabileceğini yaşayarak, dokunarak gördüler.
uh, but with European contribution, and we work in, uh, European projects.
Bu bir Avrupa Birliği projesiydi.
Amsterdam'da eski liman bölgesine inşa edilen yeni konut adalarında enerji tüketimini en aza indiren yaygın altyapı sistemleri geliştirildi. Ve şehir, ekolojik yaklaşımı kentsel ölçeğe taşımayı başaran öncü kentlerden biri oldu.
Exactly as well on the sustainability part, because Amsterdam does not have a lot of space to, um, to build uh, new buildings.
Doğayla uyumlu yapılaşma bizim için bir ölüm kalım meselesi. Çünkü Hollanda deniz seviyesinin altında bir ülke.
So um, what they did at IJburg, it's um, a little more to the east than the Eastern Docklands, they made land.
Karbon gazı salımı ve küresel ısınma sonucu önce bizim kentlerimiz denizin altında kalacak. O nedenle sürdürülebilirlik konusunu burada çok ciddiye alıyoruz.
They just made it out of the water, so it's human created.
Tüm yeni yapılaşmalarda dönüşebilir malzemeler kullanmak, enerjiyi doğadan üretmek, tasarruflu kullanmak ve kendi kendine yeten mahalleler tasarlamak gibi konulara dikkat ediyoruz.
And um, it was uh, meant mainly for housing, but as it was there were as well a lot of um, um, working space, offices, uh, shops, and
Amsterdam'daki yapılaşma bu açıdan sorunlu bir ikilem sergiliyor. Herkesin görmeye geldiği çok değerli tarihi doku, sürdürülebilirlik açısından hiç de iyi özellikler taşımıyor.
urban housing next to one another, and two big
Bu alanı hem koruyup hem de enerji sakınımlı bir hale getirebilmenin yöntemleri yıllardır tartışılıyor.
yeah, that creates different dynamics in the.
Ama diğer yandan kentin kuzeydoğusuna yapılan yeni yerleşim alanlarında çok ileri teknolojiler kullanılıyor. Örneğin yer altına ve denizin de içine sıcak ve soğuk hava depoları döşendi. Binalar daha temelden başlayarak içinde yaşayanların üretecekleri ısıyı toplayıp depolayabilecekleri şekilde tasarlandı. Sadece tek tek yapılar için değil, büyük mahallelerin ortak ısınma sistemleri için yakındaki fabrikalardan üretilen artık ısının transferi sağlandı. Enerjinin tasarruflu kullanılması ve doğaya karbon gazı sızdırılmaması için bunlar gibi pek çok yöntem geliştiriyoruz.
The architect had the freedom to make his own levels, yeah.
Bu yöntemlerin uygulandığı yenilikçi bir kamu binası olan Amsterdam Halk Kütüphanesi, çevre dostu mimarinin örneklerinden biri. Cephesi ve çatısındaki güneş panelleriyle enerjisini kendi üreten, iç mekanda oluşan ısıyı toprak altındaki depolarda saklayan bir yapı. Yeşil alanlarının genişliğiyle ünlü Hamburg, iki bin on yılında Avrupa Yeşil Başkenti unvanıyla bir dizi etkinliğe ev sahibi olacak. Kent yönetimi ekoloji meselesine daha çok yeşil alan perspektifinin ötesinde bir vizyonla bakıyor.
Hamburg, Avrupa'nın iki bin on yılı Yeşil Başkenti seçildi. Yani bir yandan bu ünvanı hak ediyoruz. Ama diğer yandan da bu konuda daha birçok proje geliştirme sorumluluğumuz var. Bir kentin sürdürülebilirliği, o kentteki mimarlığın sürdürülebilirliğinden bağımsız düşünülemez. Enerji tüketimini nasıl en aza indirebiliriz sorusu bizim yaptığımız projelerin temel belirleyicisi.
Evden işe kat edilen yolun kısaltılmasından tutun, park ve bahçelerin tasarlanmasına kadar her aşamada bu sorunun cevabını arıyoruz. Ama yaklaşımlar çok farklı. Örneğin bu yolda ileri teknoloji kullanılmasını savunanlar da var, hiç teknolojiye gerek olmadığını savunanlar da. Bir de ikisinin arasında duran ve gerektiği kadar teknoloji çözümlerini önerenler de var. Sürdürülebilirlik için hangisinin en doğrusu olduğunu bilmiyoruz. Ama bunu sürekli tartışıyor ve görüşlerin gelişmesini sağlıyoruz. Odaklandığımız temel şey mimarlığın kalitesi. Evet, yapıların enerji tüketimi belirli bir seviyenin mutlaka altında olmalı. Ama mimarileri de illaki iyi olmalı.
The main thing is, after it has to be good architecture.
Barcelona ise iki bin dört yılındaki büyük foruma hazırlanırken Avrupa Birliği'nin desteğiyle büyük ölçekli bir kentsel projeyi gerçekleştirdi. Kentin merkezi katı atık tesisinin üzerine enerjisini güneşten sağlayan ve bununla yeni arıtma tesisini, suyun dönüştürülmesini, yenilenen elektrik altyapısını çalıştıran büyük bir alan tasarlandı. Proje öyle iddialıydı ki, eskiden kanalizasyonun denize aktığı yere bir de plaj inşa edildi.
I'm very enthusiastic with
Avrupa Birliği ile beraber çalışma fikrinden büyük heyecan duyuyorum. Çünkü bu ortaklık bizim zincirlerimizi kırmamıza vesile oluyor. Ekonomik katkı da çok önemli elbette ama daha önemlisi bizim vizyonumuzu geliştirmemizi sağlıyor. Avrupa Birliği biliyorsunuz sürdürülebilirlik politikalarına özel önem veriyor ve bu konudaki projeleri destekliyor. Biz de eski katı atık merkezimizi yeni bir kentsel meydana dönüştürürken onlardan büyük yardım aldık. Çok pahalı bir projeydi. Elektrik hatları, suyun devri daimi, arıtma tesisleri. Bunlar Avrupa desteği olmadan gerçekleşemezdi.
uh, as the mental order. I think that is much more important.
Çevreci yaklaşımlarla projeler geliştiren ülkelerdeki hükümetler ve yerel yönetimler daha proje aşamasında önemli teşvikler sağlıyorlar. Çok düşük faizli ve uzun vadeli krediler, vergi muafiyetleri, artan enerjinin satın alınması gibi. Türkiye'ye baktığımızda henüz bu noktaya gelemediğimizi görüyoruz.
Türkiye'de de bunlarla ilgilenen e, bürolar, e, mimarlar, çevreler, okullar var ve bunlar henüz daha bizde bir piyasa oluşturmadılar. Teknik kişilerle ve bizim gibi mimarlarla sınırlı, üniversitelerle sınırlı. Dolayısıyla e, belediyelerimizin, bürokrasimizin ve hükümetlerimizin bu konularda acilen kendilerini yenilemeleri, zihniyetlerini yenilemeleri, bu konularla ilgilenen mimarlarla, akademisyenlerle ve teknik çevrelerle sadece Türkiye'de değil, Türkiye dışındaki çevrelerle de çok e, acil ve verimli ilişkilere girmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Çevreci yaklaşım henüz bir devlet politikasına dönüşemedi. Ama arada başarılı öncü uygulamalar gerçekleşiyor.
Bu yapı şu anda durduğumuz yerde öncelikle e, bu tarafımız güney, bu tarafımız kuzey. E, kuzey ile güney arasında çok net tercih yapan, güney cephesine açılan ama denetimli bir şekilde açılan, kuzey cephesine kapanan bir yapı. E, çatısı belki dikkatinizi çekiyor. Böyle adeta bir termos gibi çift cidarlı, içinde havayı tutan ve kuzey ile güney arasındaki ısı farklarını çatı aracılığıyla dengelemeye çalışan bir yapı. Bunların hiçbirinde aslında ne yer seçimi, ne yön seçimi, ne de bu çatıda aslında bildiğimizin dışında büyük böyle teknolojik, elektronik e, makineye dayalı şeyler yok.
İçinde bulunduğu vadinin doğal olanaklarını akıllıca kullanan bir mimar evi ise, akıllı bina denilen şeyin illaki elektronik donanımlar gerektirmediğinin en iyi örneklerinden biri.
Bu e, ahşap evin her iki tarafında kuzey ve güney e, cephelerinde e, sabit modüller arasında boydan boya sabit camlar kullandık. Yani kapalı, açılamayan camlar vardır. Bu açılamayan camların bir tehlikesi de var tabii yanlış kullanılırsa. E, güneş içeriye girdiği zaman Ege'de içeride durmanız mümkün olmaz. Ama bu evde e, kendi yönünden dolayı yazın içeride e, ışık veya güneş ışığı göremezsiniz. Ama kışın da içeriden güneş ışığı eksik olmaz. Çünkü e, güneşin e, hareketleri, yaz yükselmesi, aç, eğik açısı falan ona göre hesaplandı gerçekten ve bunun da çok faydasını görüyorum. E, kışın çoğu kere güneş olsun yeterli, çok soğuk olursa olsun önemli değil. İçeride rahatlıkla sobayı yakmadan barınabiliyorsunuz.
Doğaya verdiğimiz tahribatı geri döndüren kentsel bir uygulama Ankara'da gerçekleşti. Zehirli tarımsal atıklar ve kanalizasyonun kirlettiği Mogan Gölü, bilinçli bir altyapı uygulamasıyla giderek eski temiz günlerine yaklaşıyor.
iki bin iki yılında e, buranın tasarımı e, bize e, bir iş olarak verildiğinde ilk iş olarak buranın e, genel analizini, değerlendirmesini, o ana kadarki kullanımını üzerine biraz kafa yorduk. Bir takım izinli, ruhsatlı, ruhsatsız e, restoranlar, kafeler vardı ve bu kafeler aslında gene bir düzen içerisinde yer almıyordu. Bunların parkları yoktu, e, altyapıları çözülmemişti, kanalizasyonları tamamen e, suya atılıyordu. Yaklaşık altı buçuk kilometrelik bir şerit olan e, bu tasarım alanının su kenarının dışındaki arka tarafta e, kalan kısmı da tamamen tarım arazilerinden oluşmaktaydı. Tarım arazilerinin yer aldığı e, alandan resmen kimyasal atıklar, zehir suya akıyordu. Bunları engelleyecek, yağmur sularıyla bunları e, beraber akan bu zehiri engelleyecek herhangi bir düzenleme de yoktu. Biz e, burayı ele aldığımızda ilk yaptığımız iş bütün bu altı buçuk kilometrelik şeridin altyapısını, yani pis su altyapısını ve e, zehirin suya karışmasını engellemek için yağmur suyu altyapısını e, oluşturmakla başladık.
Görüldüğü gibi çevre dostu mekanlar yaratmak için her zaman yüksek teknolojilere gerek olmayabiliyor. Çoğu kez iklimi, güneşin rüzgarın yönünü, toprağın yapısını ve meyillerini doğru değerlendiren iyi tasarımlar, eğer dönüşebilir malzemelerde kullanmışlarsa kendine yeten yeşil binalar oluşturabiliyorlar.
Her gördüğümüz metalle kaplanmış veya güneş kırıcı konmuş bina e, yeşil bina değil. E, veya şimdi yeşil çatılar çok moda oldu. Her gördüğümüz e, işte cephesi yeşillikle kaplanmış bina veya her gördüğümüz e, yeşil çatılı bina e, çevrecidir anlamı çıkarılmamalı. E, şu anda kabul edebildiğimiz önemli, dünyaca kabul edilmiş belli belgelendirme sistemleri var. Bu belgelerde istenen unsurların büyük çoğunluğu yerine getirildiği müddetçe biz ancak binayı çevreci kabul edebiliriz. Onun dışında yapılan her şey yeşil makyaj anlamına geliyor.
Kendini akıllı diye takdim eden her binanın akıllı olmadığını, balkon yeşillendirmesinin çevreciliğe yetmediğini bilmemiz gerekiyor. Küresel ısınmayı gözeten bir yapılı çevreyi oluşturmak için Avrupa'daki BREEAM belgelendirmesine benzer bir çalışmayı Türkiye'de de Çevre Dostu Binalar Derneği yürütüyor. Sözde değil, özde yeşil yapıların hangileri olduğunu ayırt edebilmek ve tüm yapılaşmayı bu yönde teşvik edebilmek için.